Bakın bu hadisi okuyayım. Mühim konu geldi. İşte bu sebel mubikat. Helak olursunuz diyor. Ahirete hesap veremezsiniz diyor. Bunlardan kaçının. Ve mahunne ya Resulallah. Bizi helak eden şeyler nedir? Eşşirku billah. Helale haram demek Allah'a ortak koşmak. Bu anlaşıldı. İkinci sırada ne geliyor? Ve sihru diyor. Sihir. Üçüncü sırada ve katlün nefselleti harramallahu illa bil hak diyor. Adam öldürmek. Şimdi adam öldürmek dehşet bir efendim haram. Ama üçüncü sırada. Neden acaba? Sihir niye ikinci sırada geldi? Sihir de aynen hükümranlık yapıyorsun, ilahlık yapıyorsun. Yani Allah'ın verdiği huzuru, mutluluğu, başarıyı, muvaffakiyeti Allah'a karşı çıkıyorsun. Ey Allah'ım yanlış yaptın, bu adama niye huzur verdin? Bir çaputlarla vesaire onun huzurunu bozmaya çalışıyor. Yani bu şekilde dini bozarak yapılan o sahirler, onlar mürtet hükmedilir ve katledilir. Uzun bir meseledir. Böyle bir dakikada izah edilecek mesele değil. Ama özet, şirk ile beraber sihir yan yana kullanılıyor. O da Allah'a meydan okumaktır. Sihir de Allah'ın tasarrufuna mutluluk vermiş, huzur vermiş. Efendim insanlar arasında bir huzur var. Adam huzurluk yapmaya çalışıyor. İlahlık yapmaya kalkışıyor. Sihir. Haramların en büyüklerinden bir tanesi. 3. Vakatün nefsel harramallahu illa billah. Adam öldürmek. Ve eklür riba, faiz yemek. Ve eklü mali yetim, yetim malı yemek. Ondan sonra zina. Ondan sonra ve tevelli yevme zahfi diyor. Nedir bu? Savaş alanından kaçmak. Allah ülkemize selamet nasip eylesin. Askerimizin ayağını sabit eylesin. Şu eşkıyanın kökünün kazıldığı günleri tez zaman göstersin. Konu ne? Konu şu. Ve kassul muhsinatul müminatil gafilat. Kim tercüme edecek onu? Derviş. Ve kassul muhsinat müminatil gafilat ne demek? Ne oldu? Öğren. Tamam. Efendi Hazretleri mübarek derdi. 7 yaşında da olsan 70 derdi de 90'a çıkarttım. Emsile okuyun derdi. Okuyun. Eğitimin yaşı yok. Bu maddeyi bütün cihana duyurmak isterim. Ve kasfül muhsanat minatil gafilat. Onurlu şahsiyetli, evli, bir şeyden haberi yok. Kadıncağızın yaşantısı biraz rahat olabilir. Ama ona bu kötü kadındır diyemiyorum. Kötü yol insanıdır diyen en büyük haram işlemiş olur. Mesela bir çok çok affınıza sığınacak bir kelimeyi zor söyleyebilirim. Mesela çok rahat bir şekilde efendim bir bayan hakkında o diyor vesaire, özür dilerim. Devamını söyleyemem. Peki sen bunu dedin, ispatla. Öylesine söyledim. Haram işledin.
Bir fıçı içki içmek neyse bunu bir şahsiyeti olan insana bunu söylemen. Neden? Bir insanın şahsiyeti hayatının aynısıdır. Bir insanın canı ne kadar kıymetliyse şahsiyet o kadar kıymetlidir. Yüksek sesle söylüyorum, size de tekrar ettireceğim. İslam dini şahsiyet dinidir. Evet, hep beraber. İslam dini şahsiyet dinidir. Bir insana bir anda bu adam hırsız, bu adam, bu kişi, bu bayan işte ABC falan. Ne diyorsun sen ya? 60 yaşına gelmiş, 70 yaşına gelmiş, açık saçık olabilir. Ama sen buna kötü yol insan nasıl diyebiliyorsun? E işte o alametler var. Alamet farklı bir şey. Zinaya düşmesi farklı bir şey. Basit bir şey mi zannediyorsun sen?